Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dünya genelindeki altın madenlerinin 2050 yılına kadar tükenebileceğini belirterek, fiziki altına sahip olan yatırımcıların bu varlıklarını korumaları gerektiğini söyledi. Altına olan talebin giderek arttığını vurgulayan Memiş, bilim insanlarının dünya genelinde altın rezervlerinin 2050 yılına kadar tükenebileceğini öngördüğünü ifade etti. Bu durumun, kıymetli metalin daha da değer kazanmasına yol açacağını belirtti. Altın yatırımcıları için kritik uyarılarda bulunan Memiş, gelecekte fiziki altına erişimin zorlaşacağını dile getirdi. Fiziki altına dokunup alabilen son nesil biziz diyen uzman, ilerleyen yıllarda altının günlük hayattan tamamen çekileceğini ve yalnızca müzelerde sergilenen bir değer haline gelebileceğini öne sürdü. Memiş, küresel ekonomideki dönüşümlere dikkat çekerek, nakitsiz bir dünya düzenine geçiş sürecinde altın gibi sınırlı varlıkların bireysel olarak bulundurulmasının yasaklanabileceğini iddia etti. Büyük ekonomik krizler veya sistem değişiklikleri yaşandığında altın alım-satımına yönelik kısıtlamaların getirilebileceğini belirten Memiş, yatırımcıların fiziki altınlarını korumaları gerektiğini söyledi. Uzman isim, altının uzun vadede değer kazanmaya devam edeceğini belirterek, özellikle döviz ve altın cinsinden borçlanmanın riskli olabileceğini ifade etti. Döviz veya altın geliri olmayanlar, bu para birimlerinde borçlanmaktan kaçınmalı. Ancak Türk lirası ile borçlanma konusunda bir risk görünmüyor dedi. Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, Fed faiz indirimi yaparsa altının 3000 doları aşabileceğini, ancak daha şahin bir tutum sergilerse altının düşüşe geçeceğini söyledi. Eryılmaz, bu fiyatlardan altın alınır mı sorusunu da yanıtladı. Doçent Doktor Filiz Eryılmaz, Fed'in faiz kararına ilişkin genel bir sabit tutma beklentisi olduğunu, ancak bu kararın ardından açıklanacak olan projeksiyonlar ve Powell'ın vereceği mesajların piyasa üzerindeki etkisinin kritik olacağını belirtti. Eryılmaz, Fed'in 2025 yılına ilişkin büyüme tahminlerinde güçlü bir artış öngördüğünü, ancak bunun yanında özellikle Amerika Birleşik Devletleri ekonomisinin resesyona girip girmeyeceğine dair belirsizliklerin de mevcut olduğunu vurguladı. Eryılmaz, Fed'in faiz indirimi kararlarının ne kadar derinleşeceğine ilişkin de piyasalarda farklı beklentiler olduğunu belirtti. Bazı analistler, Fed'in 2025 yılı itibarıyla 4 faiz indirimi yapabileceğini öngörüyor. Ancak ben, çok güçlü bir resesyon öngörülmediği sürece bu kadar sert bir revizyonun olmayacağı görüşündeyim dedi. Fed'in genel olarak bekle ve gör yaklaşımıyla hareket edeceğini ve bu sürecin önümüzdeki dönemde daha fazla belirsizlik yaratabileceğini söyledi. Geçtiğimiz hafta altın, 3000 dolarlık seviyeyi aşarak önemli bir yükseliş gösterdi. Filiz Eryılmaz, altın fiyatlarının yükselişinin ardında özellikle Amerika Birleşik Devletleri'ndeki belirsizlikler, enerji fiyatlarındaki düşüş ve küresel ekonomik risklerin etkili olduğunu belirtti. Ancak 3000 dolar seviyesinin üzerinde tutunmanın kolay olmayacağını vurguladı. Geçen hafta altının 2930 seviyesini aşması önemli bir teknik kırılma noktasıydı. 2956 dolar seviyesinin görülmesiyle tarihi zirveye yaklaşan altın, ancak 3000 doların üzerinde tutunmak için güçlü bir katalizöre ihtiyaç duyuyor diyen Eryılmaz, özellikle Fed'in alacağı kararların altın fiyatları üzerindeki etkisini de değerlendirdi. Er Yılmaz, Fed'in şahin bir duruş sergilemesi durumunda altın fiyatlarının olumsuz etkilenebileceğini, ancak resesyon risklerinin ve faiz indirimi beklentilerinin artması durumunda altının 3000 dolar seviyesinin üzerine tutunabileceğini söyledi. Fed'in tutumu, altın fiyatları açısından büyük bir belirsizlik yaratıyor. Bu hafta, Putin ve Trump arasındaki görüşmelerin de piyasaları etkilemesi muhtemel şeklinde açıklamalarda bulundu. Er Yılmaz, altın fiyatlarının 3000 dolar seviyesinin üzerinde birkaç günlük kapanış alması durumunda yeni hedefin 3060 dolar olabileceğini ifade etti. Ancak kısa vadeli yatırımcıların dikkatli olmaları gerektiğini belirterek, Fed'in kararını ve diğer küresel gelişmeleri gözlemlemek, yatırım stratejileri için daha sağlıklı olacaktır dedi. Altının gram fiyatı için 3000 doların üzerindeki seviyelerin, gram altın yatırımcıları için alım yapmak adına en uygun seviyeler olabileceğine de değindi. Er Yılmaz, yatırımcılar için altınla ilgili önerilerini şu şekilde açıkladı. Eğer 3000 dolar seviyesinin üzerinde bir tutunma görmezsek, kısa vadeli pozisyon açmak riskli olabilir. Uzun vadeli yatırımcılar içinse, belirli bir miktarda alım yapıp piyasayı izlemek en sağlıklı strateji olacaktır. Gram altın ne kadar olacak? Altında son durum ne? Altın fiyatları daha da yükselecek mi? Küresel gelişmeler ve belirsizlik ortamı altın fiyatına etki etmeye devam ederken, uzmanlar altının bundan sonraki seyriyle alakalı çarpıcı değerlendirmeler aktarıyor. Altın almayı düşünenler için de ciddi uyarılar geliyor. Altın fiyatları ile ilgili Habertürk canlı yayınında konuşan Uludağ Üniversitesi öğretim üyesi doçent Doktor Filiz Eryılmaz şu ifadeleri kullandı. 3000 dolar üzeri altın çok güçlü bir katalizör gerektiriyor açıkçası ve bu hafta çarşamba günü de Fed'in kararı var. Fed kararları altın için çok önemlidir. Dolayısıyla Fed'in birçok kararını alacağız. Ekonomik projeksiyonları alacağız. Kaç tane faiz indirimi bekliyor onu göreceğiz. Powell resesyon hakkında ne diyecek? Çok yönlü, fiyatlama gücü yüksek bir Fed akşamı geçireceğimiz için altın da son bir haftada çok güçlü yükseldiği için altın tarafında 3000 dolar üzerinde tutulma zor olabilir. O açıdan baskı da görebiliriz, bir düzeltme de görebiliriz. Ama şurası kesin, bu bahsettiğiniz haberin, Trump, Husiler, bir ivmelenmesi görürüz. Ondan sonra çarşamba günü eğer Fed altını desteklerse 3000 dolar üzerinde tutunmayı bu durum artırabilir. Ama şunu söyleyeyim, yani 3000 dolar üzerinde tutunmadan, gram altın tarafında kabaca 3550 üzerinde tutunma görmeden altın almamak gerekir. Aşırı yükselen altın var, FOMO etkisi dediğimiz. Altın yükseliyor, bu yükselişi kaçırmayayım korkusuyla elimizdeki yüklü parayla yüklü tasarrufla tek seferde altın almak şu an çok riskli diye düşünüyorum açıkçası. Altın biraz şaşırttı piyasayı. Temel sebebi şu: Trump'ın tarifeleri kaynaklı belirsizlik güvenli liman ihtiyacı yarattı ve altını çok güçlü yükseltti. Bir de Fed'in de resesyon kaygılarıyla iki faiz indirimi değil de ikiden fazla faiz indirimi yapacak olması da ekstra destek verdi. Genel olarak son geçen haftaki güçlü yükselişle birlikte altına dair hem ons altın hem gram altın hedefleri yukarı çekildi. Şöyle söyleyeyim, 3100 bekleyen, 3200 bekleyen yatırım bankaları Amerika'da 3500 dolara çıkardı ons altın hedefini. Bu da 4000 Türk lirası üstü bir grama işaret ediyor.
Şimdi yaz ayları bizim için önemli. Düğün sezonu, ekstra buradan gelecek bir talep de göreceğiz diye düşünüyorum. O açıdan ben genel olarak altında hala bir yükseliş potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla makul getirinin üzerine bir getiri olacağını düşünüyorum. Ama tabii yukarı yönlü riskler olduğu gibi aşağı yönlü riskler var. Ons altın tarafında 3200 dolarlar mümkün olacaktır. Dolayısıyla 4000, 4500 arası 1 gram altında çok rahat biz bu yıl göreceğiz diye düşünüyorum seviye olarak. 2024'ün sonuna gittiğimizde zaten hedef 3000 dolardı. Yani biz birçok kurumun 3000 dolarlık hedefini daha yılın çeyreğinde aşmış olduk. İşte piyasayı şaşırtan taraf buydu. Bunun sebebi Trump'ın uyguladığı tarifeler ve bu tarifelerin belirsiz olması. Daha hangi ülkeye hangi tarifeyi ne zaman ne kadar uygulayacağını bilmiyoruz. Karşı ülkelerden de misilleme adımları çok hızlı geliyor. Dolayısıyla bu ciddi bir belirsizlik yaratıyor. Bu belirsizlikle birlikte tabii bir de Amerika'da da resesyon kaygıları, stagflasyon kaygıları da ortaya çıktı. Piyasa bunu da beklemiyordu. Stagflasyonun olduğu, resesyonun olduğu yerde güvenli liman talebi artar. Ez cümle erken gelmemizin ana kaynağı Trump'tır. Trump'ın uyguladığı politikaların belirsizliği yarattığı güvenli limandır. Şimdi bundan sonraki sürede Trump daha ne kadar böyle belirsiz olmaya devam edecek, piyasaları ne kadar rahatsız edecek, bu rahatsızlık arttıkça bu seviyeler yukarı gitmeye devam eder. Fed mecburen resesyon kaynaklı daha fazla faiz indirirse yine bu altını desteklemeye devam edecektir diye düşünüyorum. Yani uygulanacak politikalar biraz daha seviyeyi belirleyecek diye düşünüyorum. Altında güçlü bir yükseliş gördük. Dolayısıyla bu yükseliş sebebiyle şu an aşırı alım bölgesine geldi. Kalabilmesi için güçlü bir katalizör lazım ve altını düşürecek bir Fed kararı var. Bu nedenle 3000 dolar üzerinde tutunan en az 2 günlük kapanış alması lazım.